Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Hay Day oynuyoruz. Bakalım. Hay Day oynuyoruz. Bakalım. Sonraki cüm cümleyi kuramadım. Heh, tamam yapıyorum. Kesemedim buğdayı ya. Tamam. Yine yetişmesi biraz zaman alır. Biraz daha buğday ekelim. Tamam. Heh, tamam, sonunda ekmeye başardım ya. Kümesi doldurmak için birkaç tavuk almalıyız. Tamam. Aldık. Bir tane daha alalım. Ha. Güzel. Bunları kazanmışız. Olamaz, acıkmışlar. Hadi onları şey yapalım. Tamam. Tamam, burası olur. Bu biraz zaman alacak ama hızlandırabiliriz. Tamam. Ha. Tavuk yemi için mısır gerekiyor. Birkaç tane daha yetiştirip mısır ekelim. Tamam. He, tarlamızı büyütüyoruz bu şekilde. Tamam. Anladım. O zaman şimdi şuralara şey yapalım. Şöyle ektik. Evet, büyüdü. Büyüdü, büyüdü. Hasat zamanı. Tamam. Tamam. Bütün mısırları aldık. Artık tavuk yemi üretmek için gereken tüm malzemelere sahibiz. Heh. Tavuklar ölecek ya neredeyse, hemen şey yapmam lazım. Bir tane elmas kazandık, tamam da. Tamam, artık besle şunları hadi. Ölecek bazıları. Şöyle tamam tamam ölmeyin siz hadi. Tamam, yumurtayı şey yapalım. Muhteşem. Ne demek lan o? İkinci tavuğa da hızlanır. Tamam. Tamam. He tamam, şimdi yumurtaları şöyle toplayalım. Tamam, kümese gidiyor bunlar. Aha, kamyon geldi. Bak, teslimat kamyonu geldi. Bu kamyonla kasaba halkının ürün gönderebilirsin. Tamam. Sipariş panosuna görünür. Hadi bir göz atalım. Bakalım. Hmm, tamam. Kamyon ürünü teslim etmek üzere yola çıkacak ve kısa süre sonra ödüler bekler dönecek. Tamamdır. Aha, geldi gene. Çok hızlı siparişin ödülünü alalım. Tamam. on altı elmas, on bir seviye. Güzel. Aha, yine ekmek açmışız lan. Çok güzel. Fırın inşa edip ekmek yapacağız şimdi.
Şunu alıp şuraya koyacak. Şuraya koyalım, tamam. Tamam. Hmm, lezzetli ekmekler yapmaya hazır, tamam. Şimdi tamam, direkt hızlandır hadi. Aha, bir ziyaretçimiz var. Çiftlik yeniden faaliyete geçtiğine göre. Kız kuzuları buradan mı geliyor? Kusura bakma, kendimi tanıtmayı unuttum. Adım Juan. Ne yapayım? Tabii al bakalım. Diyeceğiz abi, ne diyeceğiz arkadaşlar. Gene seviye kazandık. Yakında seviye atlayacağız. Aha, bir sürü yeni şey açtık. Elmas da kazandık. Aha, bir ziyaretçi daha geldi. Bu tavuklar ölecek. Merhaba komşu. Gerek doğru söylüyor. He tamam. Alalım şunları. Çiftliğime hoş geldin. Cadde üzeri dükkanı satın mutlaka göz at. Bayağı geliştirmiş bu kendini ya. Ürünlere göz at. Üf. Güzel. Tamamen bunları alayım. Bu kadar yani. Tamam da sanki sor. Ne gün yeniliyorum, ayağını kolay kalıştırma yine beklerim. Tamam. Tamam kardeşim. Hı hı. Hı. Lan buradan elmas top bulduk. Nasıl bulduk lan bunu? Tamam. Oğlum artık kendi çiftliğimize dönelim lan. Heh. Adını ne koyacaksın? Çiftliğinin adı. Çiftliğimin adı kendi adım olacak. Yusuf Şahutoğlu, bu kadar. Tamam. Bu işi öğrendin. Ekin yetiştirmeye devam et. Hayvanları beslemeyi unutma. Gözün sipariş panosunda olsun. Görüşmek üzere. Tamam. Şunlar ölmek üzere ya. Oğlum bunlar ölecek. He tamam. Şöyle besleyelim. Sen ölme bak, sen ölme. Lan hiç kalmamış. Şunları alalım da. Lan şu ölecek şu. Allah kahretsin ya. Yok arkadaş, olmadı bu, niye olmadı? Heh, şuraya koyduk. Bir tane daha koyabiliriz. Şöyle bu tarla bayağı büyüyor ha. Güzel. Tamam, çık şuradan. Şimdi ne yapalım? Şuralara mısır ekelim o zaman. Şöyle tamam.
Şunları da şuralara koyduk. Tamam. Şimdi biraz bekleyeceğiz ama şunun ölmemesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Hmm. Oğlum ölürse şey azalır ya. Hayır. Faaliyet azalır. Olmaz öyle. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Şu. Ha, yumurta varmış. Tamam, güzel. Lan senin yerin neredeydi? Niye diğer tarafa geçip? Bir mektup gibi bir şey var. Ne bu? Abi şunun ölmemesi lazım. Tamam. Tamam, bunu alırız ya. Tamam. He tamam, alıyor şimdi. Hızlı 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 hızlı. Abi ölmemen lazım senin. Lan. Oğlum var ya işte. Yesene lan. Lan ye oğlum, bana bak ye. Heh tamam, ölmeden kurtardım. Oh be. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ziyaretçi falan. Gelmeyecek mi? Hı, bunları satın almayalım, yok. He, şunları bir şey yapalım. Tamam, geldi bunlar. Aha, bonus olarak bir de şey geldi. Güzel. Ne oldu? Güzel, tamam. Vida falan da açmışız. Açtık zaten. Ekmeğimiz yokmuş bizim ya. Ekmek yeri açılmış ama ekmek yok. Şimdi buğdaylar nerede? Ben ben onların şey tohumlarını tekrar ekerim. Oğlum buğday var da nereden alacağım ya? Anlamadım ki. Ya şu tamam ya, tamam. Hep karıştırıyorum oyunu var ya. Büyü abi, büyü büyü. Elmasımız var, büyüsün. Hepsini büyüt. Sonra bir daha ekle. Ha, şimdi şu ağaçları kesmek için şu lazım.
Tamam. beş şey karşılığında he, bir tane ağaç kestik. Tamam. beş tane daha, aa, beşinci seviyeye geçmişiz. Tamam. Yok ya, bütün hepsini kesmeyeceğim. Şimdi ne yapabiliriz? Aha, mısırlar büyümüş. Şunları şöyle kes. Buğdayları da kes. Güzel. Seviyemiz bayağı gelişti. Şimdi çiftliğimizi yavaş yavaş büyüteceğiz. Şunları bir tekrar ekelim. Mısırları da ekelim şuraya. Şuraya ektik. Tamam. Bunların biraz büyümesini bekleyeceğiz bu şekilde. Evet, bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Popüler oyunlardan biri olan Hay Day'ı oynadık bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.